Merak içinde bugünün en az beğendiğimiz tabağının kime ait olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bu iki tabak arasında çarşamba gününün adayı olan kış çorbası bu tabağın sahibi. Onur, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir aksilik yaşadığını merak ettim. Diğer çorba Elif, eline sağlık. Çok kıvamlı, akışkan bir çorbayken seninkinde muhtemelen ya terbiyeyi çok sıcak kaynatmaktan ya başka bir sıkıntıdan dolayı kesilmiş yumurtalar ve yoğurt var içinde.
Sıcak yaptım.
Sıkıntı öyle mi?
Doğrudur şef. Hı hı.
Bayağı yoğurdu içtik yani.
Sıkıntı neydi yaşadığın?
Sizin söylediğiniz aynısıydı. Yani o an düşünemedim onu.
Bir anda mı ekledin peki?
Yavaş yavaş ekledim ama ocak üstünde ekledim.
Ama sıcak.
Hı. Evet, netice itibariyle bir yorum.
Aslında hani çok fazla söylenecek bir şey de yok. Tek farklılık vardı. Kıvam sorunu, aslında tek demeyeyim, iki farklılık. Kıvam sorunu ve aynı zamanda terbiye ile ilgili yaşanan sıkıntı. Eline sağlık, geçmiş olsun diyeyim.
<laughs> Afiyet olsun.
Üzdün bizi.
Sadece bir teknik etapta eleme adaylığım oldu. Cuma günü.
Aynen öyle.
Sağlık olsun.
Olaya bu şekilde bakarsan yarın çok daha iyi bir iş çıkartacağını düşünüyoruz biz. Elif tebrikler. Bugünkü teknik etaptan
Tebrikler.
Tebrikler.
başarıyla geçmiş oldun ve bugünün adayı Onur sen oldun.
O bugün heyecanına yenik düştüğü için küçük bir teknik hata yaparak çorbasının kesilmesine sebep oldu terbiyesini katarken. Daha ben tadıma çıkmadan önce bile bunu gözle görebildiğim için biraz rahatlamıştım açıkçası.
Çarşamba gününün adayını aradığımız bir Ver Fırına etabında da Onur'un adaylığıyla bugünü noktalıyoruz. Yarın yine şahane tarifler, birbirinden değişik lezzetler, tatlılar, tuzlular, belki de ara sıcaklarla yeniden karşınızda olacağız. Yarın görüşünceye dek burada aynı yerde ve aynı saatte buluşmak ümidiyle biz sizi bekliyor olacağız. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Hoşçakalın.
Küçüklü büyüklü hepimizin çok sevdiği dolma konseptiyle karşınızda olacağız.
Yağız, ben çok merak ediyorum.
Melike çok güzel gidiyorsun.
Şekeri içinde ve şerbete hiç ihtiyacım yok.
Şaka, şaka, şaka.
Suphi, İlhami diyor ki bugün birazcık sıkıntılar olacakmış.
Kapakları niye ön pişirmeden geçirmiyorsunuz? Ya bu yağ burada kalmasın zaten.
Alacağım.
Burada bir çok ciddi bir teknik hata var da.
Ya sanki mozzarella'ya çok gerek yoktu gibi ama tadınca göreceğiz.
Peki mozzarellalar niye bu kadar çiğ?
Onur'u yarın göndereceğim. Kendi ellerimle.
Mutfaktan anlamıyorsun, konuşma ya.
Carmen herkese muhalefet olduğu için zaten.
Topluca vazgeçmiş gibi, yarışmayı bırakmış gibi bazı tabaklar hakikaten çok kötüydü.
Saygısızlaşma, senin tabağını var ya burada.
Yalancı bir şeyin en gerçekçi halini yapacaksınız ve toplam 30 dakika süreniz olacak. Aynı tarifi birazcık farklı yorumlayan 3 tabak var önümüzde. Bugünün aday tabağı olan tabak.